Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç arkadaşımla birlikte mobil LoL oynayacağız. Bakalım. Evet kanka. Nasılsın?
Selam.
Hil kanka.
Merhabalar.
Kanka bu arada adlarınızı söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Merhaba.
Ha,
Söyleyin ya.
Okey. Kanka annem babam bir şey... Bir dakika. Hilda ile Gülsüm var yanımızda. Evet. Ne demek istiyorsun kanka kanala?
ben mi?
<laughs> Yok kanka. Sen.
Ne diyorsun Yani ben bu oyun için ya ilk defa bir videoya çıkıyorum arkadaşlarım.
Gülsüm sen.
Ee, o yüzden biraz heyecanlıyım. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz efendim. Efendim göreceğiz.
Kanka sen Gülsüm.
Kanka bu benim ikinci video çekişim.
Tamam anladım. İkinci videom. Heyecanlısın ama. Neyse başlatıyorum ben. Evet arkadaşlar oyuna başla diyoruz ve başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Wow.
Başlıyor.
Yallah için başlayalım yani kanka.
Bu arada kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutma.
Abuş olun abuş.
Kanka sen basmadın.
Eğer abone olursanız diğer hesaplarımdan sizi takip
Bastım kanka.
Arkadaşlar ben mit alacağım bu arada.
<laughs> Neye?
Ben mit alacağım. Mit alacağım ben.
Kanka ben de o, ben de o karakter yok ki.
Ben hangisini alayım?
Ben de Martis olayım bari.
Ben ben Mort alacağım.
Hilda.
Kanka çok güzel.
Hilda.
Aşık oldum. Gel.
Hilda sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
O benim aşkım.
Gerçekten mi?
Kanka ben buna aşık oldum.
Evet koca. Kendisi benim eşim olur. Tanıştırayım kendisini.
Kanka bu kız.
Güzel oynuyor mu bari?
He.
Yok kanka.
Heyecanını aldı.
Hilda.
Okey.
Hilda'nın aldığı erkek.
Ar-
O benim erkeğim.
Arkadaşlar ben kısaca bir olayı özetleyeyim. Şimdi bizim oyunlarda bir tane favori karakterlerimiz var. Onlara erkin falan diyoruz. Bu olay bu.
Kanka sen hangisisin? Aylin.
Martis kanka.
Martin.
Tatlı şeker yazan.
Tatlı şeker.
O şey değil mi ya?
Çakma tatlı tatlı şeker.
Allah Allah. Sensin çakma. Neyse.
Ee?
Gülsüm o senin hesabın değil miydi? Lan?
Kanka ben onu <laughs> saldım.
O benim bu kanka bu benim yedek hesabım aslında. Bu benim yedek hesabım.
Oğlum beni bekleyin lan.
Hayır la neredesin?
Ayıp oluyor ama.
Kanka bu arada ben mi ben bu karakterle ilk defa oynayacağım.
İyi.
Arkadaşlar neden ormana gitmiyorsunuz?
Ben bu karakter...
Şeker.
Malım çünkü. Sen git.
Aile.
He.
Oha çok iyi oynuyorlar.
Ben kim?
Bu karakter.
Değildim. Kanka ölüyorsun.
Ananı ölüyordum arkadaşlar. Sorry. Ha bu bu arada şöyle bir şey var. Ağzımızdan kaz kazara küfürler çıkabilir. Çok normal bir şey. Oyun oynuyoruz değil mi?
Çünkü burası zor.
Aynen. Gelin buraya.
No. Ah.
Kanka ölüyorum, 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 öldüm.
Be.
Gözlerimin içine Ya minyonu çaldılar.
Kanka Gülsüm. Gülsüm.
Ya.
Bir bana yardım eder. Bir insan arkadaşına yardım eder.
Lan ıskaladım.
Ne?
Oğlum sesin bol bol geliyor be.
Iskaladım ya.
Kanka buldum seni gel. Gel.
Ya bir canla.
Öldün mü?
<laughs>
Öldün mü kanka?
Ya hangi mal rakibe kill verdi?
Ben.
Ya.
Hala.
Kanka.
Ya Marcus ölüp durma ya.
Kanka kuleye öldüm.
Bize geliyor.
Kuleye.
Kuleye mi?
Kuleye. Kule. Kule.
Buraya mı? Ha, yeni başlayanlar kule ölüyor genelde.
Kuleye öldüm.
yirmi saat sonra ben kule ölürsem
Evet, var mı yeniyim?
Yani sesin çok bol bol geliyor, anlaşılmıyor ve benim oyunda bir şeyler oldu A F K kaldı.
Neden?
Oynatamadım.
A F K kalmak şey bilmiyor musunuz siz ya?
Böyle bir yere gidip geliyordu, ben de oynat.
En sorunu yani. Oyunun en sorunu şey yani. Ah ah ah.
Evet.
Vexana. Vexana vurma bana vurma.
Bir şey söylerdim ama adabımı bozmak istemiyorum kanka.
Terbiye.
<laughs>
Bu da Vexana'nın çok kötü oynuyor arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim.
Hangisi kanka?
Vexana çok kötü oynuyor.
Anladım.
Hangisi?
Haberiniz olsun. Vexana bir mit büyücü.
Ha, okey. Bu mu?
Lütfen sus artık ya. Evet Vexana. Ben
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz hala videoyu çekiyor musunuz?
üç kere ölmüş hayvan ya.
Evet arkadaşlar, Hilda aramızdan gidebilir çünkü telefonunda bir şeyler oluyormuş da.
Kamerayı göster, öpücük atacağım.
Telefon neden kötü bir şey?
Ha?
Kamerayı göster, öpücük atacağım.
Kanka ekran kaydediciden çekiyorum, gösteremem.
Aa, tamam dur sesimi şey yapayım.
Ya,
Sizi çok seviyor, ben aramızdan ayrılıyor, sizi öpüyor. Bay bay.
ya Martis.
Ya kanka gel.
Çıldırtma beni ha.
Evet arkadaşlar, Hilda aramızdan çıktı.
Ya telefonuma garip garip şeyler oluyor ya.
Evet.
Ya Vexana çok kötü oynuyor ve şu an çok iyi kaçıyor benden. Bak sinirleniyorum ha.
Kanka neredesin ki? Hangi C?
Kuduruyorum ha şu an.
Kudur.
Ah. Ah. Ah ölüyorum. Hayır neredesin?
Neredesin?
Kanka şu an dümdüz git.
Yanına doğru geliyorum.
Bak, bak beni kuleye ölseydin kanka.
Geldim geldim geldim. Selamünaleyküm.
Seni gebertirim.
Ne? Ne?
Seni gebertirim beni kuleye ölseydin.
Kanka bak bilerek ölürüm giderim. Görürsün.
Ya.
Gel lan buraya.
Ah.
Tamam.
Kanka ben gidiyorum ya.
Kanka yapma.
Ah. Kanka ben bence korku oyunu oynuyorum ya.
<laughs>
Hep korkuyorum. LoL hiç korku değildir arkadaşlar. Bunu söylüyorum. LoL oynayan yani dört yıldır LoL oynuyorum ve kanka dört yıldır LoL oynuyorum bu arada.
Evet. Bence korku kanka.
Fark.
Kanka bence korkuya giriyor bir yandan.
Aynen korkuyor.
<laughs> Bak dedim.
Ben korkuyorum.
Arkadaşlar bu tip tepkiler verebilirsiniz. Çok doğal. Değil mi?
Benim gibi.
Değil mi?
<laughs> Gerçekten çok normal. Ben yani bazen altımı gerçekten yapacağım diye düşünüyorum.
Mesela mesela bir anda karşınızda rakibi görebilirsiniz. Ve çığlıklarla atabilirsiniz. Bir de anneniz odaya girince ne oldu kızım deyince
Niye küçük atıyorsun falan?
aynen bir tık
Kanka biz bence sudayız. Çünkü
neyiz? Gel lan buraya.
ah yapmayın, yapmayın.
Kanka Hilda oyunda.
Hilda oyun, koyunda mı?
Ha oyunu.
Ah.
Kanka Vexana nerede? Sinir etti beni bu.
Az önce Bine Cyber mı öldürdü?
Ne?
Kim onun ağzına şimdi?
Sen ve ölüm.
Ben bir kere öldüm. Sen dört kere ölmüşsün.
Olsun, ölemezsin sen. Sen bizim kraliçemizsin bu oyunda.
Aslanım ya.
<laughs>
Kanka sen öleceksin şimdi kanka.
Evet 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 evet.
Kanka. Hmm.
Kanka yardım et!
Hayır.
Kanka yarım canla kaçtım, yarım.
Kanka yaşıyorsun şu an.
Baksana canıma.
Yaşıyorsun bu hayatı.
Arkadaşlar gördünüz mü, yarım canla kaçtım.
Sabır senin ben. Gel.
Kanka onu bana sal.
Yo şu an.
Onu bana sal.
Şu an intikam almam lazımdı ama.
Kanka ben senin intikamını alırdım.
Kanka al.
Kim aldı onu? Ben mi?
Daire aldı. Kocam aldı. Yani
<laughs> İyi de.
ne? Ben bir alsaydım.
Kanka kaç.
Kanka sen bence kaç.
Kaç Can. Lan.
Of lordum geliyor. Vay be ihanete uğradım. Lordum bana vuruyor. Vurma bana üzümüm ben.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Sen beni mi öldüreceksin?
Verme bana, yetimim ben.
Lan gerçekten minyonu ölüyorum az önce. Lan minyonu ölüyorum gerçekten.
Kanka gerçek.
Kanka az önce mal gibi. Kanka bir dur orada.
Arkadaşlar bu arada mal bir argo kelimedir. Küfür değildir.
Kanka bir dursun orada.
Ne?
Bir dur.
Kanka duramam, ölürüm. Öldürürler. <gasps> Vexana'yı öldürdük. Wow.
Vatan haini, vatan haini.
Kanka canıma bak.
Oha kanka sen üste git.
Hayır.
Ay birisini öldürebilir kanka sen üste git. Kanka.
Hayır. <laughs>
Lan, oha nasıl yaptım ben onu? Lan nasıl yaptım ben onu?
Neyi? Neyi?
Nasıl kill aldım?
Bilmiyorum.
Ya bak. Gitmeyin senin. Bak İngilizce isimleri bulamıyorum. Şey yapamıyorum ya. Ah!
Evet arkadaşlar ben, biz birazcık İngilizcenin içinden ne?
Ölüyorum lan nasıl? Vexana beni öldürdü. Vexana beni öldürdü az önce. İntikam alacağım mı?
Kanka.
Sen kaşındın kanka.
Bir dakika kanka.
Sana demiyorum. Beş kez ölmüş.
Evet arkadaşlar bir tık bayağı bir saydırdıktan sonra o Vexana'ya. Neyse.
O çok iyi oynuyor.
Videomuza devam edelim.
Dört kişi var bak. Öldürürüm ha bak.
Benim kankamı kim öldürüyor lan?
Bak kendimi
Kim öldürüyor? Ne sen mi öldürüyorsun?
Ben kasmam lazım.
Al. Al sana.
Niye sen mal mısın? Ay.
<laughs>
Niye mal gibi kanka canlandırmaz? Ah. Mal mısın ya?
Kanka man olmasa neden bu kadar gerizekalı gerizekalı hareket etsin? Bak kaçtı.
Ya bak. Çıldırıyorum ben şu an. Kanka çık oradan.
Çıktım kanka.
Bak gebertirim seni ha bak.
Beni ne?
Ay seni değil. Aa.
Arkadaşlar minyona öldük.
Arkadaşımı asla zorbalamam dedikten sonra bile.
Kankistomu asla zor bulamam dedikten sonra ben.
Gülme kuş komşuna gelir başına.
Aynen. Sen de mi öldün?
Trollemece.
<laughs>
Kanka troll benden sorulur.
Ha, arkadaşlar biz ne yapıyoruz troll derken? Okulda bakın okuldayız. Bunlar bir hırlıyor. Yapsana kanka.
Vexana nerede bu arada? Bak ben on iki oldum şu an. Bak ben hasarım şu an çok yüksek olabilir bu arada.
Kanka yapsana hı.
Böyle mi yapayım kanka ben mal gibi?
Bir dakika kanka, ilk önce bir şey uyarayım. <laughs> Arkadaşlar kulağınıza, kulağınız için kulaklıkla dinleyenler kulaklıklarını çıkarsınlar Allah rızası için. Çünkü öyle bir höylüyorlar ki hayvan gibi. Kilimi çaldı. Gene çaldın. Höyle kanka öyle.
Ya. Yok kanka ben yapmam öyle şeyler.
Okulda yapıyordun.
Okulda yaparım sadece.
Kanka iki defa kilimi çaldın.
Bak ben de
İkincisi bana sal. Sal bunu bana sal.
Ben de anlamadım.
Vexana burada, Vexana. Anne.
köpek yapalım.
Kanka arkadaşlar gördünüz mü? Gıdım kadar canım var. Aa yendik.
Kanka ben orada üstü ışınlanma yapıyorum.
Victory. Victory diyor.
Ha.
Lan Nida A F K kalmış.
Ne?
Nida A F K kalmış kanka.
Hı, okay.
Ya altı kere ölmüş ya.
Ben kaç kere? Kanka ben altı kere ölmüşüm. Sen kaç kere ölmüşsün? İki kere.
iki ya da üç.
İki kere. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kötü çıkabilir çünkü hastayım.
Kız bana can veriyor.
Evet ve siz bu videoya like atmıyorsunuz.
Sizin için şu an video çektik.
Evet. Arkadaşlar bu arada sadece de sizin için video çektik. Hiç bu videoyu arkadaşımın zoruyla çekmedim.
Kesinlikle ve kesinlikle hayır.
<laughs> Evet, hayır. Kesinlikle hayır, çekmedim.
Yine bu kız geldi ya.
Please. Ne? Ne geldi?
Of. Yine bu kız geldi ya.
Kim? Vexana'yı oynayan mı?
Şu... Yok kanka.
Hangisi?
Kanka bu arada biz kaybettik ya.
Neyi?
Kanka biz kaybettik. Ormancı yok. Ormancı var.
Bu?
Kanka sen onu al, ben de şey alayım.
Okay. Bunu mu?
Şunu alayım. Hı hı.
Okay. Kanka bu ormancı sanırım değil mi?
Neyse buraya git.
Kanka bu ormancı mı?
Evet ormancı kanka.
Okay, ben ormancıyım o zaman.
Orta koridora gidiyorum ve Lalya'yım. Yine mal olarak kaybedecekler bu arada ya.
<laughs>
Niye bence mal olur dedi çünkü Mia kalkan almış. İlham lazım kanka.
Çünkü mal.
Kanka.
Heh.
Deli misiniz? Ya dört yıldır bu oyunu oynuyorum. Mallara denk geliyorum ya.
<laughs> Benim gibi.
Diğer diğer kişilere, kişilere bak.
Arkadaşlar mallara denk geliyorum dedikleri de ben. Bana denk geliyor. <laughs> Ve diğerleri.
Kanka biz canla
Evet. Kanka. Kanka.
Efendim kanka.
Beni ne kadar seviyorsun?
Az kanka. Ve evren kadar.
Ne?
Az ve evren kadar. Ama ay az bir an bir şey var.
Az mı?
A'dan başlıyor, B'ye kadar geliyor.
Neyi? Wow.
Kanka biz burada bu maç G G.
Neden?
Kaybettik.
Neden?
Sıçtık çünkü. Ah.
Evet.
Ya ben neden korkuyorum bu oyundan ya?
Kanka çünkü <laughs> başka açıklaması yok.
Tren çarptı.
Arkadaşlar arkadaşıma laf attıktan sonra o lafın dönüp dolaşıp bana girmesi.
Ya bu canı nasıl aldım ben?
Kanka canın ne kadar ki?
Lütfen. Allah'ım lütfen.
Neredesin? Kanka ben birini alıyorum son.
Oha. Mucize oldu.
<laughs> Kanka öyle demeseydin alırdım. Arkadaşlar bu arada şarjım yüzde on beş kanka.
Ya. Şarja tak. Susma ya.
Ne?
Sus lan. Kanka Lala'yla kavga ediyorum ya. Bok gibi söylüyorlar, affedersiniz ama.
Kanka taksi lazım.
Üf. Arkadaşlar çıldıracağım gerçekten.
Neden?
O piç. Nick nerede o? Nerede o? Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kanka küfür etme.
Lütfen. Böyle oynamayacağım ben. Bana ormana git. Ya çok biliyorsun ha sen.
Aynen kanka, herkes çok bilir, sadece cahil bizizdir.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Aynen.
Devam edin. Çok güzel böyle devam edin. Sizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir başarılar diyeceksiniz.
Kanka sen benim yanıma gelsene.
Gerçekten
Öl yanıma gel.
yani gerçekten böyle bir takım takım arkadaşlarım var.
Kanka yanıma gel.
Mutluyum yani. Hiç mutlu değilim.
Yanıma gel.
Efendim kanka?
Yanıma gel. Dur ben senin yanına gideyim. Geliyorum. Neredesin sen?
Kanka sen
Kanka ben hep Layla'yı Müyesü'yle karıştırıyorum.
Aa arkadaşlar benim şarjım yüzde on bir kalmış. Kanka ne yapalım? Yavaştan videoyu kapatsak mı? Kanka. Yusuf.
Tamam kanka.
Yavaştan videoyu kapatsak mı? Çünkü benim şarjım yüzde beşe düşünce hıp hızlı bitiyor da. Yani kapanır video. Hiçbir boka yaramaz. Kapatalım mı videoyu? Ne dersin?
Yok bence. Yok bence yapmayalım.
Kanka ama yüzde ona düştü şarjım.
Kanka videoda mıyız şu an?
Evet kanka. Kanka chatten bir şey yazdım, okusana. Oyunun chatinden.
Kanka ya bize laf ediyorlar ya.
Kim o? O laf edeni bulursam lime lime doğrayacağım.
Laf ediyorlar gerçekten çok şu an.
Lime lime doğrayacağım.
Çok güzel bir takımsınız. Aferin size, bravo. Çok mutluyum bu mallarla oynadığım için. Çok teşekkürler. Sansıma şey yani.
Kanka ama ben de bilmedim. Ben de alınıyorum.
<laughs>
Kankamı sinir ediyorum. <laughs>
Evet. Evet gene.
Kanka teslim alıyorum artık. Evet.
Hı, kapattık mı?
Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi buradan çok öpüyorum. Bu arada videomuza like atıp videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Geri kapattık mı? Görüşürüz.